Bu topraklarda elbette savaşlar yaşandı. Ama bu topraklarda başka bir şey daha oldu.
Bize burası iyi gelecek.
Ey Yalın Bey, av sever misiniz? Var mı avcılık?
Yani çok anladığım şeyler değil.
Ha.
Avcılık.
E ben size anlatayım o zaman.
Onun için burası kaba kuvvetin değil, cehaletin değil, aklın hüküm sürdüğü bir topraktır.
Ben buraya bambaşka bir adam olmak için geldim ama olmadı.